Uludağ'daki kapalı otelde çıkan yangında eski milli kayakçı Yahya Usta kendisi gibi milli kayakçı olan oğlu Berkin ve eşiyle can vermişti. Bilirkişi raporunda ölen ailenin şirketi asli kusurlu bulundu. Otel sahipleri de ailenin acılı akrabalarından on milyon dolar tazminat istedi. O taleple şoke olan yakınları bakın yaşananlara ne diyor?
Bilirkişi raporunda yangında ailesiyle can veren kayakçının şirketi asli kusurlu bulundu. Otel sahipleri akrabalarından tazminat istedi.
Hangi e, akla sığar?
yirmi yedi Mart günü Uludağ'da kapalı bir otelin kafesinde mangal közünden çıkan yangın eski milli kayakçı Yahya Usta, milli kayakçı oğlu Berkin ve eşi Fikriye Usta'yı hayattan koparmıştı. Dört kişinin tutuklandığı yangına ilişkin yetmiş dört sayfalık bilirkişi raporu çıktı.
Otel yangın springlerinin olmaması, duman dedektörlerinin olmaması e, sebebiyle asli kusurlu bulunurken sonradan gelen raporda bu konulara değinilmemiş.
O raporda hayatını kaybeden Yahya Usta'nın yangının çıktığı kafenin kiracısı olduğu öne sürüldü ve şirketi asli kusurlu bulundu.
Kafe işletmecisi Yahya Usta'ymış ve sanki kendi kafesini kendisi yakmış gibi bir rapor. Otelde herhangi bir işlettiği kafe, restoran yoktur.
Kayak odasını ve telesiye çalıştırıyordu.
Akrabaları kafeyle bağlantısı yok dese de otel sahipleri harekete geçti ve yangında ölen ailenin yasal mirasçısı olan akrabalarından masraf için on milyon dolar tazminat talep edildi.
Otelin sahibi bizzat kendi eşi çalıştırıyordu.
Benim abim öldü diye onun kemikleri sızlar. O bu suçu üstüne yıkmasınlar. Adaleti istiyorum.